Hadis-i şeriflerde Muhammed Aleyhisselam o çocuk annesi babası öldüğünü görmüş olduğu o çocuk var ya, cennetin kapısında bekler, içeriye girmez. Annesi babası güzel bir sabırla karşıladıysa bu sınavı, anasını babasını almadan cennete girmez diyor. Rabbim şöyle dedi: وَلَاِنْ اَذَقْنَا الْاِنْسَانَ مِنَّا رَحْمَةً. Biz ne zaman ki insana tattırırsak, kullandığı kelime ne Allah'ımızın? اَذَقْنَا, tattırmak, dokundurursak, tattırırsak, minna rahmeten, katımızdan bir rahmet tattırırsak. Biliyorsunuz dünyada insanların başına gelen ne kadar güzellik varsa Kur'an ayetiyle sabittir. Bu Allah'tandır. Başınıza gelen bütün kötülükler kendi ellerinizle işledikleriniz yüzündendir. Yine de o Allah birçoğunu affeder. Ayetle sabittir. Dolayısıyla ne rahmet görüyorsanız, ne güzellik görüyorsanız başınıza gelmiş ya da bazı insanların başına gelmiş, bunun yaratıcısı kim? Minna rahmeten, katımızdan bir rahmettir o. Onu biz verdik. Ama Allah'ımızın kullandığı kelime dokundurmak. Dokundurursak, değdirirsek, rahmetimizden bir değdirirsek. Neden Allah'ımız bu dokundurma, değdirme tabirini kullanıyor? Çünkü dünyada elde edeceğimiz bütün rahmetler, bütün gelen nimetlerin tamamı geçicidir. Hep geçicidir, asla kalıcı değildir. Kalıcı olsa cenneti istemeyiz çünkü. Geçici yapmasının sebebi ne? Gelecek nimet. 3 gün, 5 gün, 3 yıl, 5 yıl nimetin keyfini süreceğiz. Şükredeceğiz ya da unutacağız. Kimden geldiğini unutacağız, şükretmeyeceğiz, nankörlük edeceğiz. Ama eninde sonunda Allah o nimeti bizim elimizden alacak mı? Alacak. Evlat nimeti var. Allah'ın verdiği en kutsal nimetlerden bir tanesi evlat nimeti. Senin amel defterinin kapanmamasına da vesile olabilir. Sen öldükten sonra hayırlar yazılmaya devam edebilir. Senin kötü amel defterinin kapanmamasına da vesile olabilir. Sen öldükten sonra günahlar yazılmaya devam edebilir. Evlat nimeti. Bu çok önemli bir nimettir kardeşler. Şimdi Allah sana bu evlat nimetini verdi. Uzun zaman boyunca bazen bu nimet sende kalıyor ama bazen de çok kısa sürüyor. Doğduktan bir hafta sonra kaybedilen evlat duymadınız mı hiç? Anne karnında kaybedilen evlat duymadınız mı hiç? Bana her hafta yüzlerce hikaye geliyor. Üzüntü verici, yıkıcı hikayeler, mutluluk hikayeleri. Hep insanların birebir hikayelerini dinliyorum. Ve bunların büyük çoğunluğu %80'i yıkıcı hikayeler. Ağır sınavlar, ağır imtihanlar. Ve beni en çok etkileyenler çocuk kaybetme imtihanları. Allah Teala bu zor sınavla Müslümanları sınav etmesin. Amin. Amin. Çok ağır bir sınav çünkü. Sınav çok ağır olduğu için mükafatı da cennet. Hadis-i şeriflerde Muhammed Aleyhisselam o çocuk, annesi babası öldüğünü görmüş olduğu o çocuk var ya, cennetin kapısında bekler, içeriye girmez. Annesi babası güzel bir sabırla karşıladıysa bu sınavı, anasını babasını almadan cennete girmez diyor. O çocuk için. Dolayısıyla çok ağır bir sınav olduğundan sebep mükafatı da çok fazla. İşte bunların hepsi geçici kardeşler. Diyelim ki çocuğun büyüdü, 30 sene 40 sene yaşadın. Ya sen ya da çocuğun ölmeyecek mi? Ölüm denilen bir vakıa var. Peygamberlerin bile yaşadığı. Allah'ın selamı onların üstüne olsun. Şu halde biz de bunu yaşayacağız, çocuğumuz da bunu yaşayacak. Ağır bir sınav vermek dilerse çocuğumuzu kabre götüreceğiz, kendi ellerimizle defnedeceğiz. Daha hafif bir sınav olacaksa biz öleceğiz, çocuğumuzdan ayrılacağız.
Dünyada hanımımızdan bile daha çok sevdiğimiz çocuğumuz oluyor. Hanımımızı çok seviyoruz evlendiğimiz zaman. Ama çocuk dünyaya geldiği zaman kardeşler, kimse bana aşık pozu yapmasın. Ben karımı çok seviyorum canım cicim falan yapmasın bana. Çocuk olana kadar. Senin aşkın çocuk olana kadar. Çocuk olduktan sonra o sevgi kime kayıyor kardeşler? Allah erkeğe de kadına da bir merhamet vermiştir. Hemen sevgimiz çocuklara kayıyor. Kız ya da erkek fark etmiyor. Tabi İslam kızı biraz daha kayırdığı için, Allah kadını kızı çok zulüm gördüğünden dolayı biraz daha fazla kayırdığı için kalbimiz kız çocuğuna karşı biraz daha fazla merhametli. Çok merhametli. İşte kardeşler, kabre giriyorsun ve çocuğundan ayrılıyorsun. İlk kaybettiğin şey ne oluyor kabre girdiğin zaman? İlk kaybettiğin şey adın oluyor. Sana isminle hitap etmiyorlar. Mevta diyorlar, mevta. Cenaze. Al bizim cenazeyi. Hoca bile olsan, hacı bile olsan, alim bile olsan cenazemiz buradadır diyorlar. Bak isminin unutuluyor. Seni ilk terk eden şey ismin oluyor. Oğlun, malın, mülkün, aşık olduğun karın, anan, baban senin için herhangi bir azanı kaybettiğinde ilk azasını verecek olan potansiyel kimdir? Anne babadır. En önce onlar vermek ister. Aza naklidi yapmak için, senin hayatını kurtarmak için. Ama onlar seni kendi elleriyle toprağa bırakırlar. Onlar bile senin gidişine engel olamazlar. İşte bunların tamamı Allah'ın tattırdığı nimetlerdir. Müslüman kardeşim geldi. 7 yaşında torununu toprağa koymuş. İkiz torunum var diyor. Anneleriyle beraber tatile yolladım diyor. Torunlarımı almış diyor. 7 yaşlarında iki tane torunumu havuza koymuş diyor. Annesi de havuzda küçük çocuklarla. Orada eğleniyorlar. Çocuğun ağzına bir plastik bir şey koymuş. Onunla beraber havuzun içine dalıyor. Gözlerine su kaçmıyor. Bir de nefes alabiliyor biraz. Hani yarım metre falan inip nefes alabiliyor onunla. Fakat borusu mu tıkanmış ne olmuşsa çocuk çırpınırken annesi fark etmiyor. Herhalde oyun oynuyor diyor. Fark etmiyor. Annesinin 1 metre yanında çocuk boğularak ölüyor. 20 gün boyunca hastanede yoğun bakımda kalıyor. 20 gün sonra ruhunu teslim ediyor. Allah Teala bu aileye sabırlar versin. Amin. Amin. Bak ayrıldı. Canından çok sevdiği çocuktan ayrıldı. Azrail gelseydi. Allah'ın selamı onun üstüne olsun. Ve şöyle deseydi. Bak bu çocuğun canını alacağım. Bir seçim şansı versem sana. Seçim şansı versem. Sen 35 yaşında annesin. Bu çocuk 7 yaşında. Hanginizi alayım desem ne dersin? 1000 tane anneye sorsun. 1000 annenin 999'u. O bir tanesi merhametini kaybetmiştir yaptığı pisliklerden dolayı. O bir anne hangisi biliyor musunuz? Çocuk doğuruyor, çocuğu çöplüğe bırakan, poşetin içinde çöplüğe bırakan. O bir tane anneyi ona söylüyorum. İnsanlıktan çıkmış artık o anne. Zina yapıyor, çocuğa bakamam ben diyor. Çocuğu da alıyor, poşete koyuyor, çöplüğe bırakıyor. Böyle haberleri görmüşsünüzdür. Bunları bilirsiniz. Bu tip kadınları gördüğünüz zaman içinizden lanet okumak gelir. Fakat işte İslam müsaade etmediği için lanet de okuyamazsınız. Allah seni bildiği gibi yapsın dersiniz yani. Bunu da demeden alıkoyamazsınız kendinizi. İşte o 100 kadının, 1000 kadının 999'u der ki benim canımı al. Bak kendi canından bile feragat edebiliyor çocuğun için. Çünkü o nimeti çok seviyor. Allah'ın verdiği en güzel nimetlerden bir tanesi. Ayrılmayacağı yer neresi? Tatma. Bu nimetlerin tatma olarak değil de ebedi olarak geçtiği ayetler. Hangi ayetler? Cennet ayetleri. Allah'ımızın cennetten bahsettiği ayetlerin çoğunu da ebediyet geçer. Halidine fiha ebeda. Onlar orada ebedi olarak kalacaktır. Sonsuz olarak kalacaktır. Dolayısıyla sonsuz olarak kalacağın bir yerde nimetlerden uzaklaşma, kopma, ayrılma da acı da söz konusu değildir. İşte Allah'ımızın burada kullandığı şey ne? Dokunduruyoruz. Onlara bir nimet dokunduruyoruz.